Narrator, narrates all.
Bu sinir bozucu şeyle tanıştığınızı umuyorum. Eğer bilmiyorsanız bu okuyucu. Yani İngilizcesiyle narrator, narrator. Sen benim için okusana be.
Narrator.
Aynen. Narrator galiba bu.
Crafting, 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 cra cra crafting, cra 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 crafting, crafting, cra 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 crafting, cra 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 crafting.
Yani çok sinir bozucu. Bunu yapmak gerçekten bayağı bir zamanımı aldı. Neyse, konumuza geri dönecek olursak bu sinir bozucu şeyle beraber oyunu bitirmeye çalışacağım. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Narrator, off. Narrator.
Şimdi bunu değiştirebiliyorduk galiba sesini de hiç uğraşmak istemiyorum. Az önceki şeyde e, kayıtta kayıt almamışım aslında. Ses kaydı var sadece. Anlatamadım değil mi ben? Abi yanlışlıkla kayıt tuşuna basmayı unutmuşum. <laughs> Tamam mı? İşte almadı bu kadar yani. Ne bakıyorum? Okay. Şimdi bu çok iyi bir seed.
Chest.
O yüzden iyi oynamamız gerekiyor.
Crafting. Crafting. M C underscore Roxy has made the advancement Stone Age.
Evet. Aha, geri koyduk.
Crafting.
Abi değil. Bu bir tane gerek yok ona zaten. Biraz şuradan yemek almam gerekiyor.
Crafting.
Evet, crafting. Şimdi golemcim, buraya gelebilir misin lütfen? Teşekkürler.
Crafting.
Bunların tek sıkıntısı böyle hani çok yaprak çıkıyor da ulaşması biraz zor oluyor ya. İnşallah su bug'a girmemiştir. Ha, girmemiş. Okay. Tamam. Biraz daha blok lazım. En az bir stack falan alırsam benim için daha iyi olur.
M C underscore Roxy has made the advancement hot stuff.
Az önceki kayıtta da aynısını söyledim. Bir daha söyleyeceğim çünkü boşa gitti. Hani bu böyle isminizi okuyunca şey gibi hissettirmiyor mu? Yani hani sanki bir yayına katılmışsın da yayıncı ismini okuyor gibi. Aynı şey abi ya.
Game menu. Video options. Game options. M C underscore Roxy has made the advancement those were the days.
Kesinlikle. Kesinlikle abi. Nereden bildin?
Crafting.
Evet beyler bayanlar. Şimdi şu tarafa gidiyorsunuz. Okey mi?
Chest. M C chest.
Böyle chest mi var oğlum? Hayır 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 hayır.
Crafting.
Allah aşkına alın şunları.
Crafting. Crafting.
Bunu aldım zaten değil mi?
Crafting.
Okey. Sen de git abi, neyi bekliyorsun?
Options. Difficulty, hard button.
Okuyabiliyorum. Teşekkürler.
Crafting.
Diğer tarafta da az piglinimiz var.
Crafting.
Orada bir sıkıntı.
Crafting.
Ve ne yapacaktım ben başka? Altta birisi beni bekliyor değil mi?
Crafting.
Neyse şöyle bir biraz yemek lazım bize.
Crafting. Crafting.
Anladım.
Large chest.
Şimdi beyler bayanlar, bana kesinlikle yirmi tane obsidyen lazım.
Crafting. Crafting.
Tamam mı? Bu pearl'ler böyle ilerlemez. Olmaz yani bu şekilde.
Crafting. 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 Crafting.
yirmi tane kesin. Allah aşkına on, on tane pearl kime yetecek?
Crafting. Crafting.
Acaba sorabilir miyim ben?
Crafting. Crafting. Crafting.
Bana en az bir on dört falan lazım ya.
Crafting.
Ablacım anladım. Anladım. Yani kasmaya gerek yok.
Crafting. Crafting.
Yeter. Abi.
Crafting. Crafting.
Abi on tane var hala adamlar.
Crafting. Crafting.
Aha on, on altı. Okey. Bana kesinlikle yeter biliyor musun? Biraz ipim az sanki.
Crafting.
Şimdi hatırladığım kadarıyla şu taraftan bir yere gideceğim de. Abi hepiniz delisiniz ya. İskeletler o tarafa gitti, tamam. Manyağı nasıl alacağız? Allah kahretsin.
Crafting.
Abi sen sen dünyanın en sinir bozucu hayvanısın. <laughs> Hayvan. Canlısısın. Tamam mı? Sen hayvansın abi, canlı değilsin sen. Bak bana ne kadar saniye mal oldu şu an var ya, bir dakikaya falan mal oldun şu anda bana. Abi. Abi. Abi ne oluyor?
M C underscore Roxy was shot by skeleton.
Bir şey, bir şey söyleyebilir miyim A- acaba? Ee, lavın altına nasıl vurabilirsin abi? Yani hani, hani bravo ya. Hani seni Amerika'ya falan yollayalım. <laughs> Abone olun abi, like atın, okey mi? Bu adamı Amerika'ya yollayacağız. Harbiden bak. Abone olup like atın, okey. Allah kahretsin ya. <sighs> Bir şey demek istemiyorum ya.
Crafting.
Yani bunun bir <laughs> bence açıklaması yok. Yani.
Chest. M C underscore Roxy has made the advancement Stone Age. Crafting. Crafting. Crafting.
Bu oyunu olabileceğin o- <clears throat> konuşamıyorum. Bu oyunu olabildiğince hızlı bir şekilde bitirmeye çalıştım. Zaten bütün videolarda öyle yapmaya çalışıyorum. Ama sonlarda yine beni yavaşlatan kısımlar oldu.
Crafting.
Zaten büyük ihtimalle görüp anlarsınız.
Crafting.
Bu videonun editi de bu arada bayağı bir uğraştırdı. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Gerçekten benim için çok faydalı oluyor. Yorumda yaparsanız tabii algoritmada biraz daha öne çıkmış oluruz.
Crafting.
Bu da benim için güzel bir şey.
M C underscore Roxy has made the advancement hot stuff. M C underscore advancement M C crafting. M C underscore Roxy crafting. Chest. M C chest. Craft. Crafting. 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 Large chest. Crafting. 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 Crafting, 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 crafting. Game options. M C underscore Roxy was shot by M C underscore Roxy has made the advancement a terrible fortress. M C underscore Roxy has made the advancement spooky scary skeleton. M crafting. Options. Crafting.
Crafting. M C underscore Roxy has made the advancement I Spy. Options. Game menu. Options. Craft, craft, craft. Craft, craft. M C, options. Video settings. Crafting, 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 crafting. Crafting. Game options. Difficulty, crafting, crafting. Crafting.
Bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.